Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Siz de benden soracak olursanız sabah uyandıran Rabbime binlerce şükürler olsun. Bugün de menümde şekerpare tatlısı var. İftara şekerpare tatlısı yapacağız. İster iftara yapın, ister bayrama yapın. Çok şahane oluyor arkadaşlar. Görüldüğü gibi tarife geçelim arkadaşlar. Şekerpare tatlısı yapıyorum. Bu bardakla 3 su bardağı şeker ilave ettim. Aynen bu bardakla da 4 su bardağı su ilave ediyorum arkadaşlar. Şimdi bu şekerle suyumu şerbet olaraktan kaynatacağım. Ocağa alıyorum. 10 dakika kaynattıktan sonra 5-6 limon suyu damlasını damlatacağım. Bir 5 dakika daha kaynatacağım. Ondan sonra indireceğim, soğumaya bırakacağım. Yağı una iyiceme yedirdim arkadaşlar. İyice ezdirdim yağını. Un ilave etmeye devam edelim. 4 bardak un koymuştum. Ben genelde göz kararınca koyuyorum ama size şekerpare tatlısı yapmak için arkadaşlar 2 adet yumurta gerekiyor. 1 adet yumurtanın tamamını içine kırdım. 1 adet yumurtanın da sarısını ayırdım. Sarısı üzerine beyazı akı tabağımın kasemin içerisine. Bunu da ağzını kapatıyorum ki kabuklama yapmasın. Şekerpare tatlısı için 1 çay bardağı sıvı yağ. Biraz karanlık mı gözüküyor? Tamam. 125 miligram margarin veyahut da tereyağı. Ben margarin kullandım arkadaşlar. Tereyağınız varsa tereyağı da güzel olur. Bunları şöyle biraz açalım. Gevşetelim. Oda sıcaklığında olacak biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet. 200 mililitrelik bardakla bir adet irmik. Bir bardak irmik. Bir bardak pudra şekeri. Bunları da biraz şöyle karıştıralım. Biraz bağdaştıralım birbirleriyle. Yıllarca denediğim şekerparesi tatlısı arkadaşlar. Çok nefis oluyor. Çok güzel oluyor. İftara da şahane olur. İsterseniz bayrama yapın, isterseniz iftara yapın. Harika bir tatlı oluyor. Ben şu anda iftara yapıyorum. Ben 4 bardak un hazırladım. Kontrollü bir şekilde unumu ilave edeceğim. 1 çay kaşığı pudra şekeri, 1 adet de bir pakette şekerli vanilin. Karıştırmaya devam edelim. Ölçü vermek amacıyla ölçülü yaptım. Bunu da böyle ölçülü vermek istedim arkadaşlar. Şerbetim kaynadı arkadaşlar. Yarım yemek kaşığına yakın limon suyu ilave edeceğim. Evet, hamurumuz yumuşaklığı gitti. Şimdi elimle yoğuracağım. Bu unumuzu da ilave edelim. Şerbetim ocakta kaynıyor. Evet arkadaşlar. Unun da tamamını 4 bardak unu koydum. Yine siz ölçülerinize dikkat edin can arkadaşlarım. Bardakların büyüklüğü, küçüklüğü, malzemelerin büyüklüğü, küçüklüğü etkilemesin.
Bakalım oldu mu? Gayet güzel kıvamlı hamur oldu. Bakın, eğer bu kıvamlı olmazsa böyle yumuşak olacak. Böyle yaptığımız zaman kum kum dağılır sağa sola arkadaşlar. Tutmaz. Kıvamında tutmaz. Tatlımız da olmaz. Bu da bunun önemli bir püf noktasıdır. Tepsimi alayım ve de devam edeyim. Şekil vereceğiz şimdi. Ceviz büyüklüğünde bezeler alalım arkadaşlar. Daha sonra şekil vereceğim. Evet arkadaşlar. Şekil vermeye devam edelim. Ben arkadaşlar böyle bezelerimi aldım. Hızlı hızlı yapmak için. Çünkü ben çok seviyorum şekil vermeyi. Oyalanmamak için böyle böyle yapıyoruz. Siz bunu yuvarlak da yapabilirsiniz. Ben yuvarlağında yaptım ama böyle bir daha bir hoşuma gidiyor. Hazırmış gibi oluyor. Onun için bunu da böyle deneyelim. Böyle yapalım dedim. Evet, bitirdim. Kurumaması için hemen yumurta sarısını sürelim. Arada sırada çatalımızın alt kısmını silelim. Yırttı. Yırtmasını engelleyelim arkadaşlar. Çünkü hamurla yumurta birikiyor altlarına. Ben de biraz bastırıyorum ki daha güzel görünüm oluşsun diye. Bir kısmında şöyle yuvarlak yapalım, zikzak. Oo. Tüh. Hayır, olmaz. Neyse. Düz yapalım.
Evet arkadaşlar, şekerpare tatlım hazır. Fırına süreceğim. Fırını 180 derecede 30-35 dakikaya ayarladım. Şimdi fırına göndereceğim. Üzerler iyice kızarıncaya kadar fırında pişecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tatlımız pişti. 15 dakika kadar da bekletiyorum soğuması için. Şerbetimi üzerine dökeceğim tatlımızın. Şerbet soğuk, birazcık da tatlımız ılık olunca tam kıvamında olur. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten tatlımızın üzerine şerbetimizi gezdirelim. Şerbeti gezdirdikten sonra da arkadaşlar 3 saat bekledikten sonra servis yapabiliriz. Ama benim zamanım yok. Biraz dökeyim, şöyle 1 saat sonra iftara girmeden bunu sizlere göstermem gerekiyor. Yoksa iftarda unutuyorum veya da telaşeye geliyor. Düzgün bir sunum yapamıyorum sizlere. Şimdi üzerlerine Hindistan ceviziyle biraz süsleme yapalım. Siz dilediğinizle süsleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, doku testi için şöyle bir adet şekerparemizi alalım. Bakın hamuru çok güzel olduğundan dolayı alırken bile çok rahat alabildim arkadaşlar. Dağılmadı. Koyarken sorun yaşadım tabii ki de tek elle. Bir de doku testi yapalım. Çünkü sevgili takipçilerim diyorlar, neden doku testi yapmıyorsun abla? Bazen yapıyorum ama videom çekmemiş oluyor arkadaşlar. Böyle buyurun. Şu anda oruç olduğumuzdan dolayı yiyemiyorum. Ve de henüz yarım saat falan oldu. Ben şerbetim üzerine döktüm. Yarım saat kadar geçti çünkü işim acele. Buyurun bakın, şahane oldu. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın. Allah'a emanet olun.